Çok önemli bir merkezdeyiz bugün. Atatürk Üniversitesi Organ Nakil Merkezi. Bölgedeki insanlara şifa dağıtmaya devam ediyor. Bugün konuklarımla birlikte hem bu merkezi daha yakından tanıyacağız hem de bölgede yapılan, burada yapılan başarılı ameliyatlardan bahsedeceğiz şimdi sizlere. Tabii burada çok önemli bir ameliyat yapılıyor şu anda. Bunu da canlı yayında birazdan yönetmen arkadaşım ekranlarınıza getirecek. Evet, burası çok önemli başarılı ameliyatlara imza atıyor dedik. Konuklarımız olacak dedik ve ben hemen ilk konuğuma dönmek istiyorum. Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hikmet Koçak. Sayın Koçak, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz hastanemize.
Evet, bugün burada önemli bir ameliyat yapılıyor. Öncesinde ben biraz Tıp Fakültesi Hastanesi'ni daha yakından tanımak istiyorum. Hem izleyicilerimiz açısından neler söyleyeceksiniz?
Hastaneyi tanımadan önce üniversiteyi biraz tanımakta fayda var diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi üniversitemiz 1957 yılında kurulmuş. Türkiye'nin en eski ve en köklü üniversitelerinden birisi. Bugüne kadar 200 bine yakın mezun vermiş. Eğitimde kaliteli bir yeri olan, yetiştirdiği öğrenciler açısından tercih edilen bir üniversitedir. Ve yine dışarıya baktığımızda hemen hemen bütün üniversitelerde burada eğitim görmüş, öğretim üyeliği yapmış, çok sayıda da öğretim üyesi olan bir üniversiteyiz. Bu noktadan da Atatürk Üniversitesi, üniversite kuran bir üniversite olarak nitelenebilir. 200 bin mezunun dışında şu anda örgün öğretimde 65 bin öğrencimiz, açık öğretimde de 85 bin, yani 150 binin üzerinde öğrencimiz bulunmaktadır. Üniversitemiz çok güzel bir kampüse sahip. Tabii bulunduğu mekan Erzurum olunca, Erzurum'da daha çok kış sporlarıyla tanındığı için 1800 metrede Palandöken, Konaklı ve Kandilli spor merkezlerinde de ayrı bir yeri olan bir merkezden bahsediyoruz. Bu noktadan öğrencilerimiz eğitim öğretimi kaliteli alırken eğer bir ekstra bir şey öğrenmek, hobi, kayak ve kapalı spor tesislerinden ki kışa yönelik olanlardan istifade etmek istiyorlarsa Erzurum tercih edecekleri yerlerden birisidir. Atatürk Üniversitesi bu noktadan da tercih edilen bir üniversite. Tabii konu sağlık, bulunduğumuz mekanda ameliyathane olunca sağlıkla ilgili düşüncelerimi de sizlerle paylaşmak isterim. Sağlık herkes için önemlidir. Hepimizin ihtiyaç duyacağıdır, farkında bulunuyoruz. Çünkü sağlam da olsak, şu anda sıhhatli de olsak bir dakika sonra neyle karşılaşacağımız belli değil. Bu noktadan biz hem idareci olarak hem de mesleği kalp damar cerrahı olan, Tıbbiye'den olan bir rektör olarak şunu kendimize şiar edindik. Dünyada ne yapılıyorsa, ne yapılması gerekiyorsa Erzurum'da da Atatürk Üniversitesi'nde bunun yapılması gerekiyor diye düşündük. Bildiğiniz gibi üniversitemizde iki ayrı hastane var. Bir 5,5 kilometre mesafede askeriye için yapılmış bir hastane. Burada da yıllardır çalışan ikinci bir hastanemiz 2012'nin başında bu hastaneleri birleştirerek ve ilave bina da yaparak şu an içinde bulunduğumuz kalp merkezini de içine alacak bir bina yaparak bütün hastanemizi bir araya topladık. Bu hem hasta açısından hem hastalara hizmet veren bizler açısından çok önemliydi. Eksi 30'larda 35 derecede yeni doğan bir çocuğun iki hastaneden bir hastaneden bir hastaneye nakli her zaman sıkıntılıydı. Şu anda bulunduğumuz mekan gerçekten Türkiye'nin en önemli sağlık merkezlerinden birisidir. İddialı da olacak ama gerçekten iddia da ediyoruz. Gerek fiziki mekanlar olarak, gerekse verdiği hizmet açısından Türkiye'deki en güzel merkezlerden birisidir. Biz sadece Erzurum'a hizmet etmiyoruz. Bölgedeki bütün illere ve bölge ülkelerine de hizmet ediyoruz. Bu noktadan hizmetlerimizin daha da artacağını düşünüyorum.
Şöyle bir şey yaşamıştım ben hocam. Burada bir hastayla karşılaştığım zaman hani eskiden hep İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, daha büyük kentlere giderdi hastalar buradan ama karşılaştığım insan İstanbul'dan buraya geldiğini tedavi olmak için söylemişti. Bu anlamda da çok önemli değil mi?
Şimdi herkes dünyanın neresinde olursa olsun her bir insan kimin ne yaptığına çok kolay ulaşabiliyor. Yani siz reklamını nerede yapsanız yapmasanız da İstanbul'daki, dışarıdaki, Azerbaycan'daki, Nahçıvan'daki, Bakü'deki, Erzurum'da neler olduğunu görüyor. O noktadan da eğer kendi hastaneyle ilgili bir kısım varsa Türkiye'de bu şekilde de bir araştırma yapıyor. Tercih edilen yerlerden birisi de Erzurum'dur. Dediğiniz doğrudur. Hastanemizde şu anda bulunduğumuz organ nakli merkezi arkadaşımız da bilgi de verecek ama onun dışında kemik iliği nakli merkezimiz, tüp bebek merkezimiz, hiperbarik oksijen merkezimiz ki bu çok önemli bir merkez. Bildiğiniz gibi geçmişte, daha doğrusu sizler sadece sonuca şahit oluyordunuz. Karbon monoksit zehirlenmelerinde, şofben zehirlenmelerinde hastalar koma ile gelip maalesef birkaç gün içerisinde kaybediliyordu bu hastalar. Ama hiperbarik oksijen tedavisi alan hastalar da 2 seanstan sonra yürüyerek evlerine gidiyorlar. Bu noktadan da önemli bir merkez haline geldik. Şu anda hiperbarik merkezi olarak Giresun, Ordu dahil olmak üzere çevredeki tek merkeziz.
Yani şu daha önceden yapılmayan şeyler şimdi yapılıyor artık değil mi?
Bu tabii. Daha doğrusu bir merkez haline geldi Erzurum. Hiperbarik oksijen tedavisi adına da söylemek istiyorum. Bunun dışında organ nakli için bir merkeziz. O zaten bugün konuşacağız. Sağlık, başta da söylediğim gibi herkes için lazım ve ne zaman karşımıza çıkacağı belli olmayan bir gerçek. Hastalanmak veya kaza geçirmek. O noktadan biz hastanemizin en iyi şekilde, en yüksek seviyede hizmet veren bir yer olmasını arzu ediyoruz ve o şekilde de getirdik. Bu şekilde de gidiyor. Ben burada Gerek organ naklinde çalışan arkadaşlarımızı, tabii arkada bu ekiptir, sadece cerrahi bir ekip değil, anestezisinden bakımına kadar organ hazırlayanlar da dahil olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü ekip ruhu olmazsa, nefrolojisinden tutun da anestezisine kadar ekip ruhu olmazsa başarılı olmaz. Şu anda hastanemiz 1400 yatağın üzerinde bir yatak kapasitesine sahip. Yine doluluk oranı adına %80'leri geçen bir doluluğumuz var ki bu da şunu gösteriyor. Çevreden hastaların son müracaat edeceği, ilk müracaat demiyorum, son müracaat edeceği merkezlerden birisidir. Çünkü sıkıntı olduğu zaman müracaat edecek yer donanımlı hastanelerdir. Bu noktadan da hastanemiz gerçekten son müracaat edilecek hastane.
Biraz da projelerden bahsedebilir miyiz hocam? İleriye dönük neler var?
Şimdi biz tabii sağlık hizmetleri adına yapılabilecekleri, girişte de ifade ettiğim gibi dünyada ne oluyorsa onun da yapılmasını arzu ediyoruz. Bu sağlık hizmeti açısından önemli olduğu gibi eğitim için de önemli. Yani biz burada gerek tıp fakültesi öğrencilerini yetiştiriyoruz. Yine sağlık meslek lisesi öğrencilerimiz var. Sağlık fakülte öğrencilerimiz var. Sadece bizim değil, sağlık lisesi öğrencileri de var. Sağlık kaynaklı kısma baktığımız zaman. Şu andaki bir üzerinde çalıştığımız projelerden birisi, gerek eğitim aşamasında öğrencilere yönelik, gerekse mezunlara yönelik simülasyon ve rehabilitasyon merkezi şekline dönüştürmek hastanemizde bir yeri. Bunun da bir çalışmasını başlattık. Tahmin ediyorum bir 2000 metrekare kapalı alan olan bir merkez olacak ve inşallah burada bir öğrencimiz veya 5-10 yıl önce mezun olmuş bir doktorumuz bir hastayla, hangi hasta, örneğin bir kalp krizi geçiren bir hasta olsun bu, karşılaştığında veya acil bir travma geçiren bir hastayla karşılaştığında neler yapması gerektiğini, yaptığı tedavinin doğru mu yanlış mı olduğunu bilgilerini yenilemesi adına bir merkez olarak düşünüyoruz. Bu bizim için önemli. Yine burada şu anda olmayan, ileride inşallah olmasını düşündüğümüz böbrek ve karaciğer nakli yapılıyor ama kalp nakli şu anda yapılmıyor. Tabii verici de az olduğu için şimdiye kadar onu öne çekmedik ama inşallah ileride belki kalp naklini de burada yapacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Evet sevgili seyirciler, organ bağışı tabii Türkiye'de istenilen seviyede değil. Fakat son yıllarda yapılan hem Sağlık Bakanlığı'nın hem kamu hastanelerinin hem de üniversite hastanelerinin yapmış olduğu çalışmalar olumlu sonuçlar verdi. Dedik organ nakil merkezindeyiz.
Evet.
Yanımızda Profesör Doktor Bülent Aydın hocamız var. Gerçekten Erzurum'da güzel şeyler oluyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle.
Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle size çok teşekkür ediyoruz bu ilginizden dolayı. Gerçekten iyi şartlarda ve etik çalışıyorsunuz. Aynı bizim gibi. Memleketin yüz akı kurumlardan birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Neler yapıyoruz? Şu anda görüyorsunuz ameliyatta arkadaşlarımız devam ediyor. Ne oluyor şu anda? İnşallah canlı vericili karaciğer nakli yapacağız. Neden canlı vericili yapacağız? Çünkü bu hastanın ya kadavra verici, yani beyin ölümü olmuş kişiden bir organ ne yazık bulamadık. Bir müddettir bekliyorlar. Böyle olunca da ülkemizde insanlar beyin ölümü olan akrabalarından vermiyor ama canlı verici olduğu zaman herkes kendini öne atıyor. Lütfen benden alın, o nakli bizden yapın diyorlar. Onun için de biz şu anda değerlendiriyoruz. Hastanın tabii hastalığı da çok önemli. Alveoler ekinokok dediğimiz bir hastalığı var bu hastanın. Alveoler ekinokok bölgemizde oldukça fazla görülüyor. Türkiye'deki %90'a yakın hasta bizim bölgemizden çıkıyor. Niye? Çünkü hayvancılıkla bulaşan bir hastalık. Hayvancılıktan meydana geliyor ve özellikle de karaciğeri tutuyor bu hastalık. Bu hastalıktan dolayı yaklaşık tahminen bu 35. hastamız. Biz literatürü, dünya tıp literatürünü taradığımızda bir merkezden bu kadar fazla hastanın bildirildiği yok. Yani bu konuda da aslında bir birinciliğimiz var. İyi midir, kötü müdür bunu da çok bilemiyorum ama yani bu tip hastalara en fazla dünyada nakil yapan merkezlerin muhtemelen başında geliyoruz.
Evet. Biraz merkezden bahseder misiniz hocam? Şimdiye kadar kaç ameliyat yaptınız bu şekilde, kaç nakil yaptınız ve bundan sonrası için planlarınız neler?
Evet. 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 Biz 2004 yılında kurulduk. 2004 yılında böbrek nakliyle başladık. 2009 yılının başlarında ise karaciğer nakliyle başladık. O günlerde merkezimizin kurucusu Profesör Doktor Yalçın Polat buradaydı. Beraber çalışıyorduk. O ayrılınca biz devam ettik tabii ki merkezde. O günlerden bugünlere çok işler oldu. Şu anda toplamda 400'ü geçen bir nakil sayısı var. Özellikle işte 250'nin üzerinde böbrek nakli, 150'nin üzerinde de karaciğer nakli oldu. Tabii teknik geliştikçe, ilerledikçe biz de kendimizi geliştirdik. Canlı vericili karaciğer nakilleri de başladı. Biliyorsunuz dünyada, Amerika'da, Avrupa'da kadavra vericili, yani beyin ölümü olmuş kişilerden nakiller olabiliyor ama canlı vericili nakiller gelişmiş ülkelerde çok fazla değil. Sebep çünkü onlar kadavra vericili, yani beyin ölümü olmuş insanlardan organ bulabiliyorlar. Biraz önce de söylediğimiz gibi ne yazık bu bağış bizim ülkemizde çok fazla değil. Bu yüzden dolayı da canlı nakle mecburen yönelmiş oluyoruz. Çok istiyor muyuz? Aslında çok istemiyoruz. Biz de elbette ki başka birini riske atmadan organları değişebilirsek bu da bizim için de mutluluk olacak diye düşünüyoruz.
Şurada çok da fazla vaktimiz yok hocam.
Evet.
Organ bağışında bulunmak isteyenler nereye müracaat etmeliler?
Organ bağışında bulunmak isteyenler sağlık müdürlüklerimize, sağlık müdürlüğüne bağlı hastanelere, üniversite hastanelerine, buralardaki organ koordinasyon merkezlerine, organ nakli koordinasyon merkezlerine müracaat ederlerse Bir şekilde bağış yapabilirler. Aslında bağış önemli değil. Biz bunu anlatmamız lazım. Sizin cebinizde kartınız bile olsa, diyelim ki hiç etrafınızda akrabanız yok ve yoğun bakımda bulundunuz. Sizin cebinizde de organ kartı var. Türkiye'de şu anda böyle bir uygulama yok. Biz bunu da almıyoruz. Biz aslında etrafımızdaki insanlara, akrabalarımıza bunu bir vasiyet olarak bildirmemiz gerekli. Yani biz sağlığımızda organlarımızı bağışlıyoruz. Lütfen siz de bunu bilin. Bana bir şey olursa, bakın size gelir bunu söylerlerse lütfen siz de organlarınızı bağışlayın dememiz lazım. Bu karttan ya da bağış yapılmasından bence çok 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 daha önemli bir nokta. Özellikle bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın inanılmaz bir organizasyonu var. Bakın beyin ölümü Türkiye'nin neresinde olursa olsun, ben eskiden hocamdan dinlerdim. O Amerika'da eğitim almıştı. İşte New York'tan giderdik, Amerika'nın farklı yerlerinden uçakla organ alır gelirdik söylerdi. Biz şu anda onu çok rahatlıkla yaşıyoruz. Çünkü ben eminim, inanıyorum ve insanların da inanmasını istiyorum. Ulusal Koordinasyon Sistemi, yani Sağlık Bakanlığı'nın organ nakli konusundaki koordinasyonu Türkiye'de ve dünyada en iyi işleyen koordinasyon sistemlerinden bir tanesi. Kesinlikle adaletli. Hiç kimse sıkıntıya kapılmasın. Ben organımı bağışladığım zaman bir problem olur mu? Farklı birine gider mi diye lütfen bir endişe duymasını istiyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Süremiz de kısıtlı. Evet sevgili seyirciler, bugün dediğimiz gibi önemli bir merkezdeydik. Erzurum Atatürk Üniversitesi Organ Nakil Merkezi'nden sizlere seslendik. Umarız organ bekleyen insanlar en kısa sürede beklediği organa kavuşur ve şifasını bulur. Erzurum'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.